Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda HTML'de tabloyu nasıl oluşturabileceğimizi göreceğiz. Bunun çok basit bir yöntemi var. Bunu hemen görelim nasıl olduğunu. Ben hemen burada VS Code'da bir tane temel index.html bir tane sayfa oluşturdum. Ve hemen live server'la açtım ve sağ tarafta boş HTML'im var browser'ımda. Body'nin içerisine geliyoruz ve buradan table yazıyoruz. Tab tuşuna basıyoruz ve masamızı oluşturmuş bulunmaktayız. Tabii ki bitiyor mu bu? Bitmiyor. Şimdi bir tablonun ne özelliği var? Bir başlıkları var, hücreleri var ve altında başlığın altında açıklamalar var ve özellikleri var orada belirtilen her bir başlığın altında. Şimdi biz başlığı yapabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Table header diye bir şey var. T-head. Bunu açıyoruz ve T-head'i açtıktan sonra burada bizim başlıklarımızı yazacağımız yer olduğundan dolayı table row diyoruz. Ve burada bir tane satır yaratıyoruz böylece. Ve şimdi eğer bir satırın içerisinde ben bir veri girmebilmem için table data diyorum. Bunu temsil ediyor. Ve ben buraya artık her başlığımın her bir özelliğini buralara data olarak gireceğim. Nedir bu? Ürün kodu olsun bu. Birincisi, hepsini büyük yazayım. Ürün kodu. İkincisi ne olsun? Table datamızdan ups, hepsi ufak olması gerekiyor tabii ki taglerin. Ürün adı. Ve son olarak da ne olsun? Fiyatı. Yine büyük yazıyorum. Fiyatı. Bakalım, hemen save yapalım. Gördüğünüz gibi hemen geldi buraya. Biraz bunu uzaklaştırayım, güzel gözüksün diye. Bu kadar yetiyor mu? Tamam. Bu kadar yetiyordur herhalde. Fakat ben burada bu masayı güzel bir şekilde gösterebilmem için HTML içerisinde bir tane border adında bir şey vermem gerekiyor ki sınır çizgileri olsun bu table data'ların arasında ve table row'ların arasında. Bunu yapabilmem için ben table'a geliyorum ve burada border diyorum. Tabii ki her zaman gibi büyük yazıyorum. Bir yazıyorum ve bir border'ını vererek gördüğünüz gibi hemen burada sınır çizgilerimi oluşturdum. Ben burada table'a bu özelliği verdiğim için artık table body'yi bile yaratsam dahi bu sınır çizgileri her bir table data'nın içerisinde olacak. Şimdi table head'i bitirdiğimize göre table body oluşturmamıza herhangi bir mani yok. Bu table body'nin içerisinde ne olacaktı? Buradaki ürün başlıklarının altında ürün özelliklerini belirteceğim bir yer. Yani table body'yi yaratıyoruz hemen.
Ve table body'yi de yarattıktan sonra her zaman aklınızda bulunması gereken nokta bir satır yaratmanız gerekmektedir. Table row yaratıyorsunuz ilk önce ve ondan sonra o table row taglerin içerisinde, elementin içerisinde table data'yı giriyorsunuz. Table row oluşturdum. Table data'yı girelim. 001 ürün kodumuzda. Save basayım. Gördüğünüz gibi hemen yarattı. Fakat daha bitmedi. Boş yan taraflar. Ürün adı ne olsun? Kalem. Biz bir kırtasiyeci olduğumuza göre kalem ürünü var. 001 koduyla. Table datamızı tekrar girelim. Ürün fiyatı kaç para olsun? 10 TL olsun. Tabi artık 10 TL kalem kalmadı. Neyse. Evet. Birinci ürün gamını girdik böylece. Biraz böyle yan tarafa açayım. Güzel gözüksün. Bir tane daha ürün girelim buraya. Şimdi alt satırı geçebilmemiz için ne yapacağız? Table body'nin içerisinde bir tane daha table row oluşturuyoruz. Yani satır oluşturuyoruz. TR Türkiye'den hatırlayın her zaman. Table row satır oluşturduk. Ve table dataları girebilmemiz için tekrar table data adında bir eleman tag oluşturuyoruz. Ve onun içerisinde ürün özelliklerini yazıyoruz. Silgi yazıyorum. Silgemiz de son table data'nın içerisindeki fiyat gamı ne olsun? 5 TL olsun. Tamam. Harika. 5 TL. Gördüğünüz gibi geldi. Fazladan bir tane T yazdım. Hemen expose ediyor. Şimdi birkaç tane daha yapayım. Hızlı olması bakımından kopyaladım. Yapıştırdım. Üçüncü, dördüncü ve beşinci ürünümüz. Bakalım. 3 yapalım. 4 yapalım. Ve 5 yapalım. Böyle gelsin alt alta. Hepsi silgi olmasın tabii ki. Bu ne olsun? Cetvel olsun. Ben şimdi burada videoyu dondurayım. Ben bu ürünleri hazırlayayım. Sonra tekrar birlikte konuşalım. Evet, hepsini yazdım ürünleri gördüğünüz gibi burada. Ve gayet güzel bir şekilde gösteriyoruz. Şimdi diyelim ki biz bu başlığı tek satır olarak göstermek istiyoruz. Bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Table header'in içerisine geliyorum ve burada birinci table data'nın içerisine geliyorum. Ve her zaman lower case olarak colspan yazıyorum. Ne olacak? 3 tane sütunu birleştireceğim ben burada. Ve burada ürün listesi yazacağım. Ve hepsini gayet güzel bir şekilde Böyle göstereceğiz. Save'e basın bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi biraz bozuldu yapımız. Bu neden kaynaklanıyor? Çünkü burada table datalarımız fazlalık artık burada. Bu table'ın içerisinde. Table row'un içerisinde. Bunu siliyorum. Save ediyorum ve gördüğünüz gibi table ürün listesi gayet güzel bir şekilde gösteriyor. Şimdi diyelim ki bu kod numarası iki tane ürünün içerisinde ortak olduğunu varsayalım. Şimdi nasıl yapacağız? Gelelim buraya. Bir tane ürün içerisinde table row ve table data table body'nin içerisinde tabii ki bu. Ve colspan değil row span yapacağım. Böylece ne yapmış oluyorum row span'la? Satırları birleştirmiş oluyorum. İki satırı birleştireceğim ben. Burada save'e basayım bakayım ne oluyor. Gördüğünüz gibi artık alttaki şu kod numarası fazlalıktır. Çünkü niye? Ben diyorum ki bu kod numarası iki tane ürün içinde ortak olsun diye söylüyorum. Diyelim ki ben row span'a 3 yaptım. Ve buradaki yine ürün kodunu silersem, save basarsam ne oluyor artık? 3 tane satır içinde ortak bir tane ürün listelemiş oluyorum. Ürün kodu. Evet. Böyle basit bir şekilde gösterdim. Tabii ki bunu siz CSS'te bu yazı karakterlerini biraz burada tabloyu değiştirebilirsiniz. CSS kısmında. Tabii ki bunu şimdi ben ele almayacağım. Böylece size işinize yarayabileceğini düşündüğüm bir şey olduğu için biraz basit tutmak istedim. Bu videoda da böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.